G T A beş neden efsane oldu? Neden bu kadar sevildi? Hiç merak ettiniz mi? Tabii ki ilk sebep oyunun çok iyi olması. Ama bunun yanında bir sürü yan etkenler de var. Bugün burada oyunun vuruş hissi çok iyiydi, araba kullanımı çok iyiydi, görevleri çok yaratıcıydı gibi herkesin bildiği şeyleri veya herkesin bildiği klişeleri anlatmayacağım. Tekrar söylüyorum, oyunun bu kadar başarılı olmasındaki yan etkenleri anlatacağım. Hadi lafı da çok fazla uzatmadan anlatmaya başlayalım. Zaten iki üç cümle konuştuktan sonra ben neyden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu oyunu anlatabilmem için sizlerle birlikte iki bin on üç yılı oyunlarına veya o yıla kadarki oyunlara bakmamız gerekiyor. Zaten açık dünya o yıllarda yeni bir furyaydı. Çok fazla açık dünya oyunu yoktu. Ya birkaç tane büyük açık dünya oyunu vardı ama onlar da G T A kalibresinden çok uzaktaydı. iki bin on beş, iki bin on altı hatta iki bin on yedi yılları gibi açık dünya oyunlarının sayısı iyice çoğaldı, iyice artmaya başladı. Hatta bazı firmalar G T A beşin açık dünyasıyla kıyaslanamayacak seviyede oyunlar yapmalarına rağmen alın işte ya açık dünya yaptık, iki üç tane silah araba koy, işte oyuncular takılsın moduna girdi. Bu şekilde büyük bütçeli oyunlar bile yapmaya başladı. Birkaç tane büyük bütçeli oyun hatta bu fikir yüzünden rezil oldu. Çıkışı yaptığına satmadı. Eleştiriye tutuldu bir sürü. Bu o yıllarda ortaya çıkmış bir sorundu. Bayağı bir oyun bunu yapmayı denedi. Peki ya bu açık dünyayı koyduktan sonra işte açık dünyayı koyduk, oyuncular iki üç tane arabaya takılsın moduna giren firmalar G T A'dan örnek mi aldılar? Bence hayır. Çünkü G T A öyle mi yaptı derseniz cevap vereyim, hayır. Bu kadar mükemmel bir açık dünyası olmasına rağmen bakın bu diğer oyunlarla kıyaslanamayacak, bu bahsettiğim sadece açık dünya koyan oyunlarla bile kıyaslanamayacak seviyede üst düzey bir açık dünyası olmasına rağmen G T A asla sırtına açık dünyayı yaslamadı. Hatta bunu sadece bir araç olarak kullandı ve bunu asla oyunun ana amacı varsaymadı. Devamlı iyi de olsa kötü de olsa bize bir hikaye oynattı. Misal ben bu videoyu çekmek için oyunu tekrar oynarken açık dünyada hiç boş boş takılmadım. Görev bitti, hemen tekrar göreve gittim. Göreve giderken araba sürdüm sadece. Açık dünyada boş takılma saatim belki bir saat yoktur. Gerçekten çok az takıldım açık dünyada. Buna rağmen oyunun açık dünyasında aşırı derecede keyif aldım. Yani G T A bize açık dünyayı aslında ana amaç olarak sunmuyor. Onu bir araç olarak sunuyor. Bu nedenle zaten oyun çok üst düzey oluyor. Sadece G T A bize açık dünyayı verseydi, bu açık dünyada takılın deseydi oyunun bugün bu noktalara gelebileceğini zannetmiyorum. Bakın bu kadar üst düzey bir açık dünyası olmasına rağmen. Çünkü açık dünya aktiviteleri bir yerden sonra sıkabiliyor oyuncuyu. Mesela ben açık dünyada aynı şeyleri yaparken üçüncüyü yaparım, dördüncüde çok fazla sıkılırım. Dediğim gibi hiç açık dünyada boş vakit geçirmememe rağmen bazı noktalara hayran kaldım. Sonra oturup düşündüm. Niye diğer oyunlarda bu hissiyatı alamıyorum diye. Ama artık galiba bu sorumun cevabını öğrendim. Bir kere oyunda her detay üzerine çok fazla düşünülmüş. Yani bir çöp kovası gördüğünüz onun orada durması bile düşünülmüş aslında bir detay. Oyundaki her şeyin yeri, her şey çok üzerine düşünerek yapılarak inşa edilmiş. Yani böyle işte açık dünya yarattık, şuraya şunu koyalım yer doldursun diye yapılmamış. Hepsi gerçekten bir mantık üçgeninde hesaplanarak konulduğu için oyuncuya çok fazla zevkli geliyor. Misal oyunda bir sahile gittiğinizde evet ben bir sahildeyim diyorsunuz. Oyunda bir şehir merkezine gittiğinizde Evet evet burası tam bir şehir merkezi diyorsunuz. Ve oyun bunları o kadar doğal yapıyor ki gerçekten gözle görünce hiç aşağıdaki haritada aha sahile geldim, deniz var işte demiyorsunuz. Yolda giderken böyle sahil yoluna girdiğinizde sahile doğru yaklaştığınızı hissediyorsunuz. Misal gerçek hayatta yolda giderken derseniz ya, ha bu yol herhalde sahile bağlanacak. İşte G T A'da yolda giderken bunu yaşıyorsunuz. Ve bu kadar güzel gözükmenin, bu kadar doğal bir şekilde bunları yansıtmanın yanında gerçekçi de yapıyor oyun bunları. O N P C dediğimiz yapay karakterlerin hareketleri o kadar doğal ki sahil kenarında insanlar daha yazlık giyiniyor misal. Geceleri ceket giyiyor, üzerlerine alıyorlar. Denizden çıkıyor adam misal, ailesinin yanına gidip oturuyor veya denizden çıktıktan sonra hemen evine gidiyor, üstünü değiştirip arabasına biniyor. Sanki herkes bu şehirde yaşıyor. Gerçekten yaşayan açık dünya kurma konusunda Rockstar'ın üstüne bir firma görmedim. Yolda birine denk geldiğinden muhabbet ediyorlar ama böyle rastgele olmuyor. Mesela bunun arkadaşı bu var. Arkadaşın gördüm muhabbet ediyor. Mesela bir tanesi durup bir yerde şakalaşırken bir anda gösteri yapmaya başlıyor ve gösteri yaparken herkes onun etrafına toplanıp herkes onu seyretmeye başlıyor bir anda. Her yerde her an olabiliyor bunlar. Yani tamamen rastgele gerçekleşiyor bunlar. Bakın bu on bir senelik bir oyun. Bu on bir senelik oyunda olan özellikler bunlar. on bir sene önceyi bırakın, bugün bile bu büyüleyici yani açıkçası. Yani ben bunca yıldır oyun oynarım, bu seviyeye yaklaşan bir açık dünya oyunu görmedim. Daha büyük açık dünyalar belki oynamışımdır ama dediğim gibi bu kadar üst düzey yaşayan bir açık dünya kuran oyunu asla görmedim. Zaten bu işi Rockstar'ın üstüne yapanı da görmedim. Bu saydığım şeyler oyunun mükemmel mekanikleri ve güzel bir hikayesiyle birleşince ortaya bir şaheser çıkmış oluyor. Mesela G T A beş çıkacağı gün bekleyen sayısı oldukça fazlaydı. Yani oyun eğer hiçbir şekilde popüler olmasa bile oyun beş on milyon satar, yirmi milyon satacak bir oyundu. Ama G T A beş çıktığında az satmasına rağmen, az dediğime de bakmayın, yani bir oyun için olabilecek çok üst seviyelerde sattı. Mesela ilk gün üç milyon beş milyon sattı. Sonra insanların eleştirilerinin çok iyi olmasından dolayı oyunun çok sevilmesiyle dilden dile dolaşarak şu anki iki yüz üç yüz milyon satış seviyelerine, ütopik rakamlara ulaştı. Yani bunu G T A aslında kendi alın teriyle yaptı. Eğer G T A beş bu kadar iyi bir oyun olmasaydı bu kadar satmazdı. Zaten şu anda da en çok kazandıran eğlence ürünü sıralamasında bir numarada duruyor. Yani gelmiş geçmiş tüm film, oyun, müziklerden fazla kazandırmış. Bakın yıllardır bu kadar film çıkar, bu kadar oyun çıkar. Oyunları bırakın, film ve müziklere bakın. Yüzyıllardır film ve müzik çıkar, G T A beş bunların hepsini tek başına tokatlayıp geçmiş. Oyunun satış sayısından zaten bahsettim. Telaffuz edilmeyecek kadar çok. Hatta hayal edilmeyecek bir seviyede. G T A serisi aslında G T A beş çıkmadan önce gene çok popülerdi dediğim gibi ama beşinci oyun seriyi bambaşka bir seviyeye getirdi. Aslında bunları pek çoğunuz biliyorsunuz. Ama G T A'dan bahsettik mi de bunlardan bahsetmeden olmuyor. Siz de biliyorsunuz. Oyunun beni bir diğer en çok etkileyen kısmı ise diyaloglar. Oyunun diyaloglarına hayran kaldım. O kadar özenle yazılmış ki, o kadar doğal, o kadar güzel kaleme alınmış ki. Bakın bu oyunda karakterlerin hepsi yaşayan bir insan. Hiçbir robot gibi değiller. Normalde oyunların çoğunda karakterler robot gibi olurlar. Standart replikleri söylerler. Ama burada karakterlerin gerçek bir insan olduğu illüzyonu çok iyi kurulmuş. Bazen yolda Gördükleri bir insan hakkında konuşuyorlar. Mesela o yoldan gitmeseniz o insan hakkında veya o insan o yoldan geçiyor olmasa o insan hakkında hiç konuşmayacaklar. Bazen yolda giderken aralarında şakalaşıp saçmalıyorlar. Bazen ciddi bir şekilde plan yapıyorlar. Yani bir insan gibi duygu değişimleri yaşıyorlar. Özellikle Trevor ciddi <laughs> duygu değişimleri yaşıyor. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Yani aslında G T A beşin bize bu alttan alttan verdiği özellikler oyuna hasta olmamızın sebepleri. G T A Online'dan bahsetmiyorum bile. Zaten online oyuncu sayısı, satışlar vesaire çok üst seviyede. Hala delicesine oynanan bir oyun. Bakın on bir senelik bir oyun ve bu öyle bir M M O türü olan, ne bileyim dev, devasa online olan bir oyun değil aslında. Bu videoda size yıllardır oynadığımız, hatta hep hit olarak kalmaya devam edecek G T A beşin efsane olma sebeplerinden bazılarını konuştuk. Bazıları diyorum çünkü hepsini konuşmaya kalksak saatler hatta günler bile sürebilir. Biz sadece en önemli, en temel olanlarını konuştuk. Yani benim için en önemli, en temel olanları bunlardı. Yani G T A beşin tabii ki efsane olmasının sebepleri dediğimizde çıkış yaptığı yıl oyunlarını sayabiliriz. Burada saydığım sebepleri sıralayabiliriz. Veya çıkış yaptığında piyasada bu kadar üst düzey bir oyun asla çıkmamış olmasını söyleyebiliriz. Çıkış yapmadan önce hazırladığı fragmanları söyleyebiliriz. Daha örnekler çoğalttıkça çoğalttır. Çünkü oyunun fragmanları bile ciddi bir insanı oyunu beklemeye koydu. O kadar üst düzey fragmanlardı ki o yıllar için. Aslında G T A beşin efsane olmasının sebepleriyle ilgili bahsetmek istediklerim bu kadardı bu videoluk. Neyse, benden bu videoluk bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.